Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte makyajımı yapacağız. Hı. Gelin bakalım. Makyaj sevenler. Glitter kullanmayacağım. Yani taş. Eyeliner. Bu kadar değil tabii ki. Hmm. Arkadaşlar dudak nemlendiricisinin içine başka bir şey koydum. Onunla yüzümüzü parlatacağız da. Bir dakika bekleyin. Çıkaramadım ama böyle. Şimdi başlayalım. İlk önce bunu sürüyorum. Yine bir şey karışım gibi bir şey yaptım. Parlatıyor böyle yüzü. Tam orada parladım bilmiyorum ama kendime şimdi aynadan bakayım. Parlamış. Biraz niye böyle yaptım demeyin. Çünkü tam yukarımda, yani kafamın üzerinde falan ayna var. Ama burada da var. Onu da kullanırım. Çıkardım hepsini. Ay. Böyle yapış yapış bir şey. Çok sevmiyorum. Yüz parlatma olayında güzel. İmkanlık yani. Güzel söyleyebilir, zararlı değil. Evet, şimdi <clears throat> çok sürdüm bundan da sürmeyeceğim. Biraz abarttım. Özür dilerim. Daha biraz da değil, çok abarttım.
Yüzüm parıl parlak şu an. Ama aynadan bakıyorum. Gerçekten de iyi parlamış. Parmaklarım çok şey oldu. Bunu kullanmam o yüzden yanımda yanlısında ıslak mendilimiz var. Yani evet işte. Bunu kullanmak için elimizin nemli veya ıslak olmaması gerekiyor. Mesela bir de şu. Bu da lazım. Arkadaşlar şu anda kamerayı ayna olarak kullanıyorum. Bakın çok fark herhalde. Çok güzel oluyor. Bana yakışıyor mu arkadaşlar? Ben doğruyu söyleyeyim. Makyajla mı güzelim, makyajsız mı? Sizce nasıl güzelim ben? Sizce daha nasıl güzelim? Makyajlı mı? Makyajsız mı? Makyajla biraz düzelttikten sonra göstereceğim size biraz. Etrafa yayıldığı için. Tamam. Tamam. Nasıl oldu? Güzel mi? Burada dudak var. Evet. Arkadaşlar şimdi rujumu süreceğim. Yani ruj da değil. Bak.
Dışarıdan geldi ses. Düşürüyordum. Tamamdır bence. Bence taç yerine, ay taş yerine glitter sürelim mi? İki dakikaya geliyorum. Taşları kaldırdım. İki dakikaya geliyorum. Hemen malzeme alıp geleceğim. Geldim. Malzemem şurada aldım. Gözlüğü de çıkardım şuradan şimdi. Şunu açtık. Acıdı ya. Hangisini sürsem? Tabii ki de. Tahmin edin bakalım hangisini süreceğim. Yorumlara yazın. Sağ üstteki, sol üstteki, sol alttaki, sağ üstteki. Ortadan hmm, mesela üstten ikincinin altındaki. Üstten ikincinin altındakinin altındaki. Altındaki. <laughs> Öyle yazabilirsiniz. Çok uzun gelirse direkt şöyle yazın bakın. Sol üstten sol üstün altındakinin altındakinin yanında. Yine <laughs> biraz uzun oldu ama hatta sol üstten dördüncünün yanındaki bura oluyor. Mesela. Ay dördüncünün diyorum. Üçüncünün yanındaki bura oluyor mesela. Ah. Dizimi soydum. Acıttı. Hangisi diyeceğim? Tahmin ettiniz mi? Ve buradakiydi.
Gayet güzel oldu. Videoyu erkekler izliyorsa lan bu ne süslülüktür derler. Arkadaşlar, normal videolarda başkalarının sesini kullanınca telif yiyoruz da TikTok'ta niye başka müzikler kullanınca telif yemiyoruz? Allah aşkına çok saçma. Gerçekten. Şimdi gözlüğümüzü taktık. Havalıyız. Bence gayet güzel oldum. Hi. Sizce bu krem mi? Bu krem mi? Bir tane daha vardı, onu bulabilirsem. Bu krem mi? Hangisi? Seçtiniz mi? Ben süreceğimi, süreceğimi burada yüksekte bırakacağım. Mesela bunu süreceğim, bunu bırakacağım. Diğerleri böyle atılacak. Mesela bunu seçeceğim. Bilir. üç, iki, bir. Bunu seçtim. Şimdi bunu silelim. Siz hangisini seçmiştiniz? Yorumlara yazın. Bu Hindistan cevizli, bu çilekli, bu güllü. Maalesef Hindistan cevizinin ağzında yokmuş. Ay, içinde yokmuş. O yüzden ben çilekli sürmek istiyorum. En son çilekliyle bir mevzu yaşadık. <laughs> Nerede aşk? Arkadaşlar ben bunu böyle sıkıyordum. Gitti buraya düştü. Bunun içindeki hep. Kapağını kapatmaya çalışırken. İnşallah şimdi öyle olmaz. Bu sefer de kapak düştü. Çıldıracağım ya.
Kür kazasız belasız atlattık. İki dakika bekler misiniz? Tamam. Daha demin kremimizi sürdük hatırlar, hatırlıyorsan. Şimdi saçımızı bir tarayalım. Kardeşim patlattı ama hala duruyor saç kremim. Saç parfümüm. Güzel kokuyor ya. Nedeni şu buralardan akıtıyor, hatta akıtmaya başladı. O yüzden böyle sürüyorum. Saç parfümüm artık krem. Krem oldu artık. Anne bıçak. Birazcık takı da takalım. Değil mi? Sizce hangi kolye? Ma. Bununla.
Bu mu? Hangisi? Ben bu mu daha iyi ya? Şu da mı uyumlu ki makyaja? Bence bu ya. Bunu arkadaşım yaptı. Bunu da çok sevdiğim bir arkadaşım hediye etti. Bunu da çok sevdiğim bir arkadaşım kendi yaptı. Bunu kendim aldım. Hı. Annem aldı. Şaka şaka, kimse almadı arkadaşlar onları. Bunları bana hediye etti Kübra. Ablam. Şimdi ben bunları iki dakika takacağım. Ha ha ha. Yeni bir tane. Ha. Nerede ki? Ellerim çok kaygan. Kremi en son sürmeliydim. Yoksa ben çıldıracağım. Çıldırdım da. Uf. Ya Rabbim. Gözlüğü bir çıkaralım. Daha şükür. Diyorum. Sevmedim deme bana bana boş. Ben de yaralar hayatım yalandan. Sevmedim deme bana bana boş. Ben de yalanlar. Hayatım yalandan. Yeter! Geliyor geliyor. Bir de üzerine taş takayım. Gözünün üzerine taç. Müh. Deme bana bana işte ben de yara.
Saatlerim de var. Akıllı saatim de vardı, o yanımda değil. Bir de pembe bir akıllı saatim var. Hangisini takayım? Bence pembe akıllı. <laughs> Arkadaşlar size birkaç tane çikolata ikram edeyim. Hadi yok, ikram etmeyeyim. Yok çünkü. Sevmedim deme bana bana. Kut. Kutu da burada. Birazcık bileklikti kalktım ha. Böyle lastik bilekliklerim var. Şu üç rengin arasından seçip bakalım. Bir sürü var bunlarda. on tane var da ben üç rengini söylüyorum. Şu açık pembe, bu koyu pembe, bu mavi, bu açık pembe. Sevmedim deme bana bana, evvela üçte beni yaralar. Hayatım yalandan sevmedim deme bana bana, evra işte yaz benle yaralar. Bana bana, evra işte yaz. Bence bu. Bunu buraya takacağım. Diğer açını da buraya taktım. Oldu mu? Bence bunlar tamam. Küpeler bence gayet iyi ama ben yine size küpelerimi göstereyim. Küpelerim neredesiniz? Neredesiniz? Neyse boş verin o küpeleri. Bence bu gayet de güzel küpe. Bak. Benim saçımın yapısı bu. Önü kıvırcık böyle firde gibi yani. Neden böyle anlamıyorum ki. Böyle çok sevmiyorum. Sevmedim. İşte. Gözlük takınca çünkü çok kötü oluyor. Sen.
Şımarmak bu kadar yeter. Artık videonun sonuna gelelim mi? Videonun sonuna geçtik mi? Hı. Neyse ben şöyle bir fotoğraf çekineceğim. Hmm. Mehmet'im deme bana bak. Uğraştı üstünde yaralar. Evet mi yalandan. Videonun sonuna geldik. Kanala abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Şaka. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.